Nasihatimdir. Daima cennette olmak istiyorsanız herkesle dost olun. Kimsenin kinini yüreğinizde tutmayın. Fazla bir şey istemeyin. Kimseden de fazla olmayın. Mum gibi, merhem gibi olun. İğne gibi olmayın. Eğer kimseden size fenalık gelmesini istemiyorsanız, siz de fena söyleyici, fena öğretici, fena düşünceli olmayın. Çünkü bir adamı dostlukla anarsanız içinizi bir sevinç kaplar. İşte o sevinç cennetin ta kendisidir. Eğer bir kimseyi düşmanlıkla anarsanız içinizi bir üzüntü kaplar. İşte o gam da cehennemin ta kendisidir. Dostlarınızı andığınız vakit içinizin bahçesi çiçeklenir. Güllerle, fesleğenlerle dolar. Sürekli düşmanlarınızı anarsanız içinizi dikenler, yılanlar kaplar. Canınız sıkılır. İçinize pejmurdelik çöker. İşte tüm peygamberler ve veliler aynen böyle yaptılar. Kendi içlerindeki karakteri dışarı vurdular. İnsanlar da onların bu hoş yanına mağlup olup tutuldu. Sonra da gönül hoşluğuyla onların müridi, ümmeti oldular. Öyleyse bekleyelim. Kim ne düşünmüşse onunla galip olsun. Kim ne düşünüyorsa onunla mağlup olsun. Mahcup olsun.